Bugün on dokuz Aralık Perşembe. Değerli dostlar, zihnimize en iyi gelen şeylerden bir tanesi pozitif düşünmektir. Çünkü beynimiz herhangi bir şekilde gerçek ile düşünceyi veya hayali ayırt edemez. Gördüğümüz, işittiğimiz veya düşündüğümüz şeyler her an beynimiz için gerçekleşmiş olan anlık gerçeklerdir. Mesela bir korku filmi izlediğimizde beynimiz korktuğu için, anı gerçek hissettiği için filmden sonra biz adeta o korku hissini hissetmeye devam ederiz. Veya acıklı bir film izlediğimizde rol olduğunu, gerçek olmadığını, kurgu olduğunu bile bile gözümüzden yaş gelir ve hüzünleniriz. Bu sebeple negatif bir haldeyken pozitif düşünmek zihnimize çok iyi gelir ve bedenimizi toparlamaya ciddi anlamda katkı sunar değerli dostlar.